Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri bu akşam Şile'de yapıldı. Ferit Seyran'ı Şile'ye kaçırdı. Aldığımız bilgilere göre Ferit Seyran'ı evinden zorla kaçırıyor ve Şile çekimlerinde Ferit ve Seyran var. Bakalım nasıl sahneler ortaya çıkacak. Herkes Şile'de romantik anların yaşanacağını bekliyor. Tabii gelişmelerden sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.